Of, sonunda yolculuk bitti. Kaç saattir yoldayım ya. Neyse neyse. Yolda bir sürü intikam planı yaptım. O palyaçodan da en yakın arkadaşından yani tavuk adamdan da intikamımı en ağır şekilde alacağım. Yolda bir sürü intikam planları yaptım ama bakalım iş yerim, adamlarım ne alemde. Uzun yıllardır hapisteydim. O adamlarımdan biri beni almaya gelmiş.
Hoş geldin patron. Seni çok özledik. Hep gözümüz yollardaydı.
Ha, hoş bulduk evlat, hoş bulduk. Uzun yıllardır hapisteydim. Zaten kaç saattir de yoldayım. Ama yolda çok güzel planlar yaptım. Artık eski gücümüze kavuşacağız. O palyaçodan da, o en yakın arkadaşından da intikamımızı en ağır şekilde alacağız. Siz benim dediğim işi hallettiniz mi?
Hallettik patron, hallettik. Hemen şu kamyonetin arkasında senin paketin hazır.
Ha öyle mi? Aferin bakalım. Bir bakalım ne alemde.
Gördüğün gibi patron burada kuzu gibi yatıyor. Hiç sesi çıkmadı. Palyaço da zaten şehirde aranmayacak yer bırakmadı. Her yere aradı ama bulamadı patron, merak etme. Daha da bulamaz zaten. Bizim elimizden artık kaçamaz.
Hım, aferin. O kuzu gibi yatıyor vallahi. Mışıl mışıl uyuyor. Hiçbir şeyden de haberi yok. Bu sayede intikamımı çok güzel bir şekilde alacağım. <laughs> Şimdi hemen depoya gidelim. Hadi beni depoya götür.
Tabii patron, hadi gidelim.
E anlat bakalım. Uzun yıllar yoktum evlat. Neler oldu buralarda?
Patron sen yokken çok kötü şeyler oldu. O palyaço ve tavuk adam bizim hep işlerimizi engellediler. Çok fazla para kazanamadık. Bundan dolayı da maddiyat olarak biraz eksikliğimiz var. Bir arabamız ve birkaç kamyondan başka pek bir şeyimiz kalmadı maalesef. Evet patron, merak etme. En iyi şekilde sahip çıkmaya çalıştım kamyonlarımıza patron. Merak etme sen. Her şey yeterli bir şekilde olduğu gibi. Pek bir şey eksilmedi. Sadece dediğim gibi biraz maddiyat olarak eksikliğimiz var şu anda. Birkaç borcumuz var.
Merak etmeyin çocuklar. Eski gücümüze en hızlı şekilde yetiş- yetişeceğiz. Ama en başta bu intikamımızı almamız lazım. Heh, iyi. Kamyoneti de bir çocuk çekmiş buraya. İyi olmuş, iyi.
Evet patron. Kamyoneti hemen bir arkadaşa çektirdim buraya.
Aferin evlat, aferin. Bizim depomuzda kalması en iyisi, en güvenlisi. <laughs> O palyaço da hayatta bulamaz. Bakalım tek başına bundan sonra ne kadar güçlü olabilecek. <laughs> İntikamımı en ağır şekilde alacağım. Dönüşüm muhteşem olacak. <laughs>
<laughs> Ay. Ay neredeyim ben? Aa, hastanede bayılmışım galiba. Of. Kalk ayağa kalk. Of, çok yorgun hissediyorum kendimi. Tavuk adam. Hala bulamadım onu. <laughs> Hala bulamadım arkadaşım nerede ya? <laughs> Ben gidiyorum ya. Of of of, bu ne ya? Of, kendimi çok yorgun hissediyorum. Başım da çok ağrıyor. Of of, bir gideyim bakayım. Oy oy oy.
Kaç saattir buradayım ya? Ha, arabam burada. Çekmemişler, iyi. Ah, telefonum çalıyor. Bu da kim?
Merhaba palyaço. Beni hatırladın mı?
Bir dakika, ne? Sen?
<laughs> Evet ben ya. Ne kadar zeki çocuksun. Hemen de tanıdın. <laughs>
Ne işin var senin? Senin hapiste olman gerekiyordu.
Cezam bitti. Hapsimi yattım ve çıktım. Senden de intikam, arkadaşından da intikamımı en ağır şekilde alacağım palyaço. <laughs> Ne? Arkadaşım yoksa sende mi? Onu çabuk bana getiriyorsun. <laughs> Sen öyle san palyaço. Bütün şehri talan etmişsin ama bir arkadaşını bulamamışsın. Yazık. <laughs> Artık ona yapacaklarımdan sen sorumlusun palyaço, sen.
Ay yolda bir sürü arabaya çarptım ya. Ne diyorsun sen? Bir dakika, bir başım dönüyor. Şurada bir yerde duracağım bir dakika.
<laughs> Dur dur adamlarıma söyleyeyim de bir bardak su getirsin sana. <laughs>
Ya gülme, sinirlerimi bozuyorsun. Arkadaşımı çabuk bana getir ya. Of ya, nasıl böyle bir şey olabilir? Sen nasıl hapisten çıkabilirsin?
Çıktım işte. Cezamı yattım, çıktım. Bundan sonrasını sen düşün palyaço. Artık zaten arkadaşının düşünecek pek mecali kalmadı. <laughs> Kendisi birkaç gün misafirim olacak. Artık ondan sonra da sen görebilir misin? O seni görebilir mi? Orası biraz meçhul işte. <laughs>
Hayır. Hayır, böyle bir şey olamaz. Hayır. Neredesin? Çabuk söyle, geleceğim. Seninle buluşmam gerekiyor.
Hmm, demek benimle buluşmak istiyorsun ha? Tamam. Sana birazdan bir konum yollayacağım. Seninle orada buluşacağız. Hesaplaşacağız.
Peki benden ne istediğini söyle.
Senden bana yaşattıklarının bedelini ödemeni istiyorum palyaço. Bana yaşattıklarını en ağır şekilde ödeyeceksin. Beni tam otuz yıl hapse attırmanın bedelini ödeyeceksin palyaço. En ağır şekilde ödeyeceksin.
Tamam, konum at, geleceğim. Ama yeter ki arkadaşıma bir şey yapma.
Ha, onun, onun için pek fazla söz veremeyeceğim.
Sakın yapma. Yüzüme kapattı ya. Of. Bu ne? Benim, benim araba kullanmamam gerekiyor ya. Bu ne? Her yere eze eze bir yer kaldım ya. Of, aklım karıştı. Ne oluyor? Ben bu adamı yıllar önce ben bu adamı yıllar önce hapse attırmıştım. Çünkü çok kötü ve suçlu biriydi. Ama benim hiçbir suçum bir şeyim yok ki. Ben neden ona bedel ödemek zorundayım? Benim arkadaşım neden onun elinde? Ne yapmam gerekiyor? Ne yapacağım? Aha, konum attı. Burası da neresi? Attığı konuma bir gidelim bakalım. Bizi neler bekliyor? Oo, beni nereye çağırmış böyle? Dağın başında bir yer burası.
Neyse, korkmamalıyım. Korkarsam kötü şeyler olur. Korkma palyaço. <laughs> Tavuk adam. Tavuk adam için her şeyi yapacağım. Yeter ki tavuk adama bir şey olmasın. Lütfen. <laughs> Bu navigasyon da kafayı sıyırdı ya. Bir oradan götürüyor bir oradan. Nereye gitmem gerekiyor hiç anlayamıyorum. Araba sürecek mecalim de kalmadı. Keşke taksi tutsaydım. Ama taksi tutarsam nasıl kaçacağım sonra be adam bana bir şey yapmaya çalışırsa. Neyse yaparsa yapsın, yeter ki arkadaşıma bir şey olmasın. Yeter ki bir şey olmasın. <laughs> Aa, şurada birazcık mola vereceğim. Aa, polis arabası. Belki polisler bana yardım eder. Polis. Kimse var mı? <laughs> Ay. Kimse var mı? Ha, merhaba. Hoş bulduk, hoş bulduk abi.
Merhabalar, hoş geldiniz. Yardıma ihtiyacınız var. Sanırım pek iyi halde değilsiniz.
Evet, yardıma ihtiyacım var. Aa, ama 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 bunları söylemem gerek, yoksa tavuk adam bir şey yapar. Bir şey yok, bir şey yok. Sağ olun, teşekkür ederim, ben gideyim. Ama şimdi şimdi polise söylersem ya arkadaşıma bir şey yaparsa, tavuk adama bir şey olmasını istemiyorum. Lütfen tavuk adama bir şey olmasın ya. <laughs> Of, ne yapacağım, düşünmem lazım biraz. Şu arabamın bagajına geçip birazcık düşüneceğim.